insani gelmiyor, öyle söyleyeyim.
Siz de diyor musunuz peki böyle durumlarda?
Tabii ki de.
Etkilenme ne diyorsunuz örnek olarak? Aklınıza bir minval olarak gelir.
Tabii yakın bir zamanda hatta şöyle söyleyeyim, flörtleştiğim, işte konuştuğum, bir şeyler paylaştığım insanlar vardı. Yani birden fazla kişiyle. Sonuçta şu an buradaki herkes...
Hepsini topladınız muhtarın binasına.
<laughs> Aynen. Hayır, şu an öyle bir sosyal yapıda yaşıyoruz. Yani eskiden işte görücü usulüdür bilmem ne o tarz şeyler yok.
Tabii. Tabii şu an we are all connected.
Seçenek çok fazla ve kendin için içine sinen ne ise ne hisset, yani sana karşı taraf neyi hissettiriyorsa onunla beraber olmak istiyorsun ki bu her konuştuğun insan olacak diye bir kavram yok.
Tabii muhakkak tabii. Bazen o sebeple bile buluşulmuyor.
O yüzden evet, kesinlikle.
Evet.
<laughs> Ben böyle bir insanı buldum. Bulduğum esnada da konuştum. Birden fazla kişi vardı. Sonra insanlara mesaj attım. Dedim ki böyle böyle. Yani ben şu anda net olarak...
Ha. Sizin ihaleleri bozdu bu.
Tabii yani şöyle söylemem gerekiyor. Yani çünkü bir şeyler paylaşıyoruz ve bir anda ben birisini hayatıma alıyorum. Şimdi çıkıp gitsem hayatından mesela çok saçma bir durum olacak karşı taraf için.
Peki sizin böyle böyle bir birisiyle tanıştım mesajını mı attınız hepsine?
Evet.
Aynı mesajı mı attınız hepsine? Siz bayram tebriği gibi gerçekten böyle Melih Gökçek'in sünnet tebriği gibi.
Copy paste yap. Hayır. Copy paste yapmadım gerçekten. Hepsini ayrı ayrı.
Ali, Veli hepsini düzelttiniz orada.
Evet. Yani şimdi 100 kişi atmışım gibi bir algı yarattım da.
Metnin o kısmını kastım.
Yani 3 kişiye falan atmıştım değil mi? 3. Aynen.
Bunun için mi attınız? Olay bu mu? Beyefendinin bu gerilmeleri kasılmaları ben attırıyorum oğlum.
<laughs>
Hak ettim. Ben attırıyorum millete bu mesajları. Bitti. Tırıvırı uza artık.
Hayır, şöyle bir gerçek var.
<laughs>
Bir gün ona da atabilirim belki.
Aynen öyle. İşte böyle Kırkpınar yağlı güreşleri aramızda. Altta kaldım diye üzülme, üste çıktım diye sevinme. Sadece güreş bebeğim. Bu hayat bu.